Metin Kara kardeşimiz modern zamanların ozanı manşetiyle senin işlediğin bir haber. Gerçekten de öyle. Metin Kara kardeşimiz gerçekten bir Erzurum sever. Çok iyi bir sanatçı. Sözüyle, sazıyla, efendim ondan sonra bestesiyle, güftesiyle birbirinden güzel eserler vücuda getiren ve gerçekten Erzurum'u ve Erzurumluya Erzurum'u yaşatan bir sanatçımız Metin Kara. Hatta bizimle ilgili de sağ olsun çok teşekkür ederiz. Biz talep ettik. Bizimle ilgili de bir parça yapmıştı. Cem Atmaca Erdal Codur diye. Çok da güzel bir parçaydı. Hala da dinliyoruz. Umuyor ve diliyorum ki biz bu dünyadan göçüp gideceğiz ama 50 yıl 100 yıl sonra Metin Kara'nın o bestesini, o bizim için yapmış olduğu o çok değerli, benim için gerçekten çok değerli olan o parçayı 50 yıl 100 yıl sonra birileri dinleyip ya bu dünyadan da bu garip şehir Erzurum'dan da bir Cem Atmaca'yla bir Erdal Codur geçmiş. Hele bakalım ki bunlar kimdir, ne etmişler, ne yapmışlar diye bakacaklar diye de düşünenlerdenim, ümit edenlerdenim, ümit varım. Onun için Metin Kara iyi ki var. İbrahim Erkal şarkılarını en güzel okuyan sanatçı. İbrahim Erkal'ın anısını en güzel yaşatan sanatçı. Bak net konuşuyorum. Biliyorsun sanatçılarda birbirleri arasında birbirini çekememezlik, birbirini beğenmemezlik, birbirine bir karşı duruşluk her zaman vardır sanat camiasında. Metin Kara kardeşimiz bu kompleksleri aşmış gerçek bir sanatçı. İyi ki var. Ben Metin Kara'yı çok seviyorum. Erzurum halkının da sevdiğine inanıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.